Uçtuğunu tüfek zanneder, bu tarafa doğru geliyor abi. Tokat'tan misafirlerim gelmişti. İhtiyaç için lavaboya gidiyorlar. Bacada bir ses olduğunu tahmin ediyorlar. Daha sonra oğlum işten geldi. Saat 8.30 ile 21 arası. Biz bacaya güvercin düştüğünü tahmin ettik. Eline poşet sararak bacaya elini soktu. Daha sonra güvercin olmadığını, baykuş olduğunu gördük. Şu anda baykuş içeride hapis durumunda. Alınmasını bekliyoruz.
Dur dur.
Geliyor mu bu tarafa doğru? Geride gagasına fazla yanaşma. Ama yoruldu.
Yok, kalp atışı normal. Ama elim kalbim
Bir an kalırdı.
Ben fotoğraf çekineyim şunla ya. Şeyin de var değil mi?
Gözler çok güzel. Gözlerine bak.
Birazdan şey yapalım.
O tarafa bak.
Yaşar abi. <laughs> Yaşar abi. Böyle bakalım. Sabah bırakırsınız.
Dinlendirelim. Sabahleyin bir veterinere muayenesini yaptıralım. Eğer herhangi bir hastalığı ya da ne bileyim. Ne böyle görünüş itibariyle kanadında falan bir şey yok. Sadece heyecanlanmış.
Hı. Öyle.
Herhangi bir kanadında falan problem yok. Sadece hayvan korkmuş.
Bakışa bak hele. Sinirlendi ya.
Yok, herhangi bir sıkıntı yok hayvanda.
Sustu.
Sadece korkmuş. Bir doğaya bir şey yaparız. Yarın bırakırız. Geceleyin değil de. Bunu yaşam ortamına bırakırız.